Trakya'dayız. Türkiye'de e, ayçiçek yağının, ayçiçeğin bir numaralı e, yetiştiği yer Trakya. Trakya'nın her yeri böyle ayçiçeği tarlalarıyla dolu, ancak gördüğümüz gibi kuraklık ne hale getirdi görüyorsunuz değil mi? Yani bu sene bu ayçiçeklerinden yağ çıkacak arkadaşlar. Kuraklığın geldiği boyutları herhalde görebiliyoruz. Bütün Trakya bu durumda. Kuraklığın, susuzluğun, çoraklığın geldiği nokta. Bakalım önümüzdeki sene iki bin yirmi altıda ayçiçeği fiyatları ne olacak? Türkiye ihtiyaç duyacağı ayçiçeğini nereden temin edecek? Hükümetin acilen önlem alması lazım diyoruz. Hükümetin de çok yapabileceği bir şey yok çünkü kuraklık, susuzluk, işte vahşi sulamanın ülkemizi getirdiği nokta. Ormanların yok olmasının ülkemizi getirdiği nokta. Daha çok orman olsaydı, daha çok ağaç olsaydı buralarda daha çok yağmur olacaktı, daha çok su olacaktı. Doğanın kıymetini bilmemiz lazım arkadaşlar. Eğer doğanın kıymetini bilmezsek yaşayacağımız acı gerçek ortada.